Annesine benzemek istemeyen, annesi gibi olmaya direnen, hatta annesini toptan reddeden kişiler annelikle, kadınlıkla ilgili problemler yaşıyor. Ve bunun içerisinde anne olamamak, evlenememek, bir erkeği sevmemek, hayatını yaşayamamak, bir kadın olarak kendini kadın gibi hissedememek ya da kadınlığını ve dişiliğini reddetmek, ondan zevk almamak, e, bu da tabii erkekleri reddetmek, erkeklerle iyi ilişki kuramamak anlamına geliyor. Ve onun ötesinde de ne? Kadınlık organlarında problem yaşamak anlamına geliyor. Buna infertilite, yani hamile kalamamak, rahim problemleri, göğüs problemi, meme problemleri, yumurtalık problemi, üreme organlarındaki kadınlıkla ilgili her türlü problem, bedensel, duygusal, zihinsel hepsini içeriyor. Annem gibi olmayacağım dediğinizde olacak şeyler bunlar. Ve bu hiçbir işe yaramıyor. Bu problemlerin üstüne bir de annenize benziyorsunuz. Dolayısıyla lütfen bunu bir kenara bırakın. Annenizi anlamaya çalışın. Gerçekten kalbinizi annenize açın. Annenizi acıları ve problemleriyle birlikte kalbinize alın. Bakın, siz bunu yaptığınızda anneniz size daha iyi davranmaya başlayacak. Bundan emin olun. Gerçekten kalbinizi annenize alabilirseniz bu olacak. Hatta madem bundan çok bahsettik, birkaç dakika bunu e, uygulayalım. Şimdi uygulama da yapalım. Belki de bu videoda annenizle sorunuzu çözersiniz. Yani o kadar basit olabilir. Şimdi sizden istediğim şey şu. E, sırtınız dik bir şekilde oturun. Gözlerinizi kapatın. Ve bedeninizi izlemeye başlayın başlangıçta. Bedeniniz sandalyenin üzerinde ya da oturduğunuz yerde otururken hareketsiz bir şekilde bedeninizi fark edin. Bedeninize tanık olun. Orada oturuyor. Sırtınız dik, omuzlarınızı serbest bırakıyorsunuz. Başınız dik. Ve şimdi nefesinizi birkaç nefes izleyin. Şöyle nefes alıyorsunuz. Veriyorsunuz. Kendi kendine, yani bedeniniz yapıyor bunu ve siz sadece tanık oluyorsunuz. Beden nefes alıyor, veriyor. Alıyor, veriyor. Şimdi bir dakika kendi kendinize nefesinizi, ben susuyorum, İzleyin. Ve şimdi kendinizi bomboş bir salonda hayal edin ve annenizi düşünün. Anneniz karşınızda bir yerde duruyor. Belki çok uzak, belki yakın, belki sağda, solda. Onu her nerede görüyorsunuz. Şimdi annenizi, varlığını gözünüzde canlandırın ve Annenizin haline dikkat edin. Belki acı çekiyor, belki boynu bükük, belki agresif, belki sinirli, belki huzurlu, mutlu, bilmiyorum. Herhangi bir problem varsa da hiç önemli değil. Şimdi elinizi kalbinize koyun. Kalbinizi hissedin. Şunu fark edin ki bu kalp bir zamanlar karşınızda duran annenizin rahminin içinde atıyordu. Onun kalbinle uyumluydu ve annenizin kalp atış sesini hep duyuyordunuz. Kendi kalp atışınızı zannediyordunuz belki de. Bu kalp o annenin hücrelerinden geldi size. Şu an atan kalbiniz. Ve şimdi bu kalbinizin böyle genişlediğini hissedin. Böyle açılıyor. Aldığınız her nefeste kalbiniz büyüyor, genişliyor, genişliyor. Annenizin içinde bulunduğu, sizin de içinde bulunduğunuz bütün odayı kaplıyor. Anneniz o odanın içinde olduğuna göre, odayı da kalbiniz kapladığına göre, anneniz sizin bu genişleyen, büyüyen, kapsayıcı kalbinizin içine giriyor. İzin verin buna. Sadece kalbiniz genişlesin, açılsın, annenizi kucaklasın, içine alsın. Annenizi kalbinize alıyorsunuz. Bir zamanlar bu kalp annenin içindeydi. Ama şu an artık anne sizin kalbinizin içinde. Aldığınız her nefeste annenizin kalbinizdeki varlığını hissedin. Annenize deyin ki anneciğim, sen ne yaparsan yap, aramızdaki bu güçlü bağ hiçbir şey koparamaz. Anneciğim, ben senin kızınım, çocuğunum. Hiçbir şey bu gerçeği değiştiremez. Sahip olduğum her şeyi, bu bedeni, bu varlığı sana borçluyum. Ve sen her zaman benim kalbimdesin. Her ne sebepten bana kötü davrandıysan, istemediğim şeyler bana yaptıysan, hiç önemi yok, bunlar geçti. Ve senin bana verdiğin her şey, bu hayat, bu beden, bu sevgi, veremediğin ya da yanlış yaptığın her şeyden daha büyük ve daha değerli, çok daha kıymetli. Senin bana verdiğin bu hayat çok kıymetli. Ve bu hayatım yaptığın hatalardan daha önemli.
Sen de bir insansın. Sen de hata yapabilirsin. Bana baktığında belki başka birisini görüyorsun. Ben senin sadece kızınım anneciğim. Sen de benim sadece annemsin. Ve diğer hiçbir şey bu kadar önemli değil. Sen benim kalbimdesin. Sana olan sevgim her zaman mevcut. Bunu sen bile bozamazsın. Hiç kimse bozamaz. Evet. Evet, böyle küçük bir çalışma yaptık. İstediğiniz zaman gözünüzü açın. İsterseniz burada kalın. Sağlıcakla kalın. Annenizle kalın. Annenize kalbiniz açık olsun. Babanızla da. O kalbinizi o kadar açmışken babanızı da içine alın. En iyisi budur. Olduğu gibi alın. Bütün huysuzluklarıyla, bütün tatsızlıklarıyla, eğer öyle bir şey varsa tabii. Yaptığı yapamadığı her şeyle hiçbir ayrım gözetmeksizin olduğu gibi alın onları. Bu kadar. Bunu yapmak daha kolay. Bakın üç beş dakikalık bir iş. Ha yaptınız yapamadınız, becerdiniz bilmiyorum. Denediğiniz olmadıysa gelin bir seans yapalım. Bir de birlikte çalışalım. Görün bakalım nasıl oluyor. Bu kadar yani. Bir seanslık ya da beş dakikalık bir şey bu. Bu problemle yaşanır mı yani? İnsan annesiyle çatışma yaşar mı? Annesini yargılar mı? Annesini öfkeli kalır mı? Kalmamalı.